Mazhar evladım, evleneceğim kadını buldum.
Oh, bu güzel haber işte.
Peki kim bu şanslı kadın?
Annen, yani Menkıbe Hanım.
Annem mi?
Menkıbe cadısı mı?
He? Olmaz, olamaz, buna izin veremem.
Olur, olur.
Olamaz efendim, böyle bir şeyi kabul edemem.
Aa, niye bu kadar şaştınız ki? Hem size ne oluyor kuzum?
Ee, e, tabii aslında bana ne? Ama yine de onaylamıyorum. Bana göre iyi bir düşünce değil bu.
Mazhar gel çabuk benimle.
Tamam geliyorum oğlum. Sen onaylasan ne olacak, onaylamasan ne olacak? Düdük makarnası.
Kesinlikle babamın başına yolda yürürken saksı düşmüş olmalı. Veya bunamış ne yaptığını bilmiyor. Yoksa o menkıbe cadısıyla evlenmeyi aklından bile geçirmezdi.
Aa, annem hakkında lütfen böyle konuşma ya.
Ama kim bilir o zili ne yaptı da babamı tavladı.
Bana bak, ayıp ediyorsun ha, lütfen.
Yuh be yuh! Anlaşılan sen yaşından başından da utanmıyorsun.
Ne varmış benim yaşımda be?
Menkıbe Hanım'la aranızdaki yaş farkını görmüyor musun? Sen bu yaştaki fiziğinle hangi kadını mutlu edebilirsin be adam?
Efendi, efendi, bilip bilmeden fiziğim, kimyam hakkında zart zurt edip durma, tamam mı?
Evet evet haklısın. Bence de babana bir haller olmuş. Yoksa annemle evlenmeye cesaret edemezdi.
Bak lafını bil de konuş Mazhar. Yoksa ağzını fermuar çekerim.
Ruhsar, ruhsar.
Aa, herife bak ya! Birdenbire ortaya çıkıp Menkıbe hanımefendiciğimle evlenmeye kalkıyor. Olmaz öyle şey kardeşim. Burası Türkiye.
Türkiye tabii ya. Allah'a şükür ne ararsan bulursun. Bastırdın mı parayı, çubuğun bile en iyisini tattırırsın.
Ne? Çubuk mu? Duydunuz değil mi? Çubukmuş. <laughs> Çubuk, çubuk, çubuk dedi, duydunuz mu? Sen bu mutluluk çubuğuna güvenerek mi Menkıbe Hanımcığımla evlenmek istiyorsun?
Evet, kartoloş bırak. Bir kadını en az iki yıl mutlu edebileceğimin garanti belgesi bile var elimde.
Bana bak, gelirsem oraya gösteririm sana manyak herif.
Sanki aramızda çok mesafe varmış gibi. Geleceksen gel de görelim bakalım. Kültür mantarı kılıklı herif.
Gelirim, ne olacak?
Aa, yeter artık. Bu maço tavırlara daha fazla dayanamayacağım.
Aman be, gidersen git. Bana bak, sana bir tane patlatırım, bütün Türkiye seninle de gurur duyar. Çete bağlantılı herif.
Sana çarpı çakarım, suratın çarşamba pazarına döner tereyağı.
Aa, şimdi bunlar menkıbe cadısı için mi kavga ediyorlar yani?
Gel bakayım. Gel.
Baba, baba lütfen yapmayın baba.
Bırak, bırak.
Yapmayın baba.
Bırak bakalım Mazhar, bırak bakalım da görelim ne yapacakmış.
Önder Bey lütfen, lütfen.
Bırakın şunu da eşek sudan gelene kadar döveyim.
Lütfen.
Çubuğunu da kırıp eline vereyim.
O çubukla şimdi kafanı indireceğim ha.
Bana bak, bana bak. Çubuğuna başlatma şimdi.
Aa, yapmayın Önder Bey. Siz ilerici aydın bir insansınız Önder Bey.
Bırak. Ya bir göreceksin. Menkıbe'yle evleneceğim. Buna değil sen mezarda yatan kızım hortlayıp gelse bile engel olamayacak.
Yok ya, evlen de görelim bakalım. Bırakın beni. Akrabasınız diye karşı çıkıyorum evladım. Akraba evliliği olmasın diye. Yoksa beni hiç mi hiç ilgilendirmez.
Kanka tebrik ederim. Annene bir talip daha çıktı ha.
Ee, artık birinden birini seçersin.
Kanka iyi düşün. Sana hangisi daha iyi babalık yaparsa onu seç.
Salaklar.
Ee, kesin be. Size de eğlence çıktı değil mi?
Menkıbe Hanım'la evlenecekmiş. Ulan Meşe Palamutu burada işkence altında bile kapitalizme teslim olmamış bir baba yiğit varken Menkıbe Hanım seni ne yapsın? Orana burana çubuk taktıracağına git kafanın içine beyin taktır beyin. <laughs> Esasında Menkıbe Hanım bana yakışır bana. Ah Menkıbe Hanımefendiciğim. Biz seninle birlikte olsak neler yaparız neler.
Buyurun efendim, buyurun Gazanfer Beyciğim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun, şöyle geçin efendim, buyurun.
Çok teşekkür ederim Menkıbe Hanımcığım.
Ee, hayırdır inşallah. Hangi rüzgar attı sizi böyle buraya?
Samyeli Menkıbe Hanımcığım, Samyeli. <laughs> Biliyorsunuz size bir yemek borcum var. İzin verirseniz bu akşam sizi bir restorana davet ederek borcumu ödemek istiyorum.
E aşk olsun. Ben size yemekleri borç olarak mı hazırladım Gazanfer Beyciğim?
Şaka Menkıbe Hanımcığım, şaka. <laughs> Bırakın da sizi yemeğe davet etmek için bir bahanem olsun değil mi? <laughs>
<laughs> İlahi Gazanfer Bey.
Buyurun, bunları sizin için parktan yoldum. Şey, yani parkın yanındaki yoldum çiçekçisinden aldım Menkıbe Hanımcığım. <laughs>
Ay, ah, niçin zahmet ettiniz?
Rica ederim.
Ay, pek de güzel çiçekler. <laughs> Ay, çok teşekkür ederim efendim. Ben hemen hazırlanırım.
Yani babanın nasıl olup da annemle evlenmek isteyebildiğine bir türlü inanamıyorum Ruhsar.
Kesin akli dengesi yerinde değildir. Yoksa babam nasıl olur da annem gibi bir cadıyla evlenmek isteyebilir ki? Hele annem gibi bir melekten sonra.
Sen benim anneme manyak diyemezsin. Asıl sen kendi babana bakar mısın? Senin o manyak şehvet düşkünü babanın bu yaştan sonra mutluluğu çubukta çomakta aramasına ne buyrulur?
Mazhar, çok ileri gidiyorsun.
Yok canım, senin ailen iyi ailede benimki Addams ailesi mi?
Bana bak, dikkat et, benim sinirlerimi bozuyorsun.
Bozulursa bozulsun be, ne olacak? Beni kurbağa mı yapacaksın? Yoksa böyle dişlek bir tavşan mı yapacaksın? Tabii böyle babaya böyle kız.
Allah sizi inandırsın ki Menkıbe Hanımcığım, İstanbul'da altıncı sınıf lokantalar arasında en iyi kuru fasulyeyle pilavı yapan yer burası. <laughs>
E, herhalde yemek fiyatlarında en uygun olduğu yer gene burasıdır.
Evet ama inanın sizi buraya getirmemin nedeni ucuz olması değil. Yemeklerinin nefaseti. Aa, ben tabağımdaki etleri size vereyim. Sizin tabağınıza hiç et düşmemiş galiba.
Aa, yok yok, teşekkür ederim, istemem. Siz bana su söyleyin yeter.
Ah tabii. Garson evladım baksana bakayım buraya.
Buyur bey amca.
Bize bir şişe su, iki de bardak.
Tamam bey amca.
Buranın şişeleri çok büyüktür maşallah Menkıbe Hanımcığım. <laughs> Galon gibi. İkimize de yeter.
Doğrusu sizin yanınızda çok eğleniyorum Gazanfer Beyciğim. Ayol vallahi böyle bir yerde yemek yiyeceğim kırk yıl düşünsem aklıma gelmezdi.
Teveccühünüz efendim. İnanın ben de yanınızda elektriği kaçak kullanıp ömründe hiç fatura ödememiş biri kadar mutluyum. <laughs> Ay!
Buyur bey amca, suyun.
Sağ ol oğlum. <laughs>
Soyumuz saray soyuna dayandığı için midir? Nedendir bilmem. Bu yaşımda bile erkekler tarafından hala beğeniliyorum Firdevs. <laughs>
Anne, bu gidişatın beni çok endişelendiriyor. Aysel Gürel'e benzeyeceksin diye çok korkuyorum.
Aman hadi oradan sen de kıskanç kız. Alo buyurun. Ah siz miydiniz Önder Beyciğim? Ben de şimdi dışarıdan geldim. Gazanfer Bey'le yemeğe çıkmıştık da.
Afiyet olsun efendim. Afiyet olsun. E, niçin mi aradım? <laughs> e, Mazhar iş yerinde yok da onun için aradım efendim. Aa, evet, yok yok. Doğru ya, gecenin bu saatinde nasıl olsun burada? Ama ben yani mesaiye dalınca bazen böyle e, şaşırıyorum. E, e, peki, peki, affedersiniz, iyi geceler Menkıbe Hanımcığım.
Aman ilahi Önder Beyciğim. Aynen liseli aşıklar gibi. <laughs>
Ee Menkıbe Hanım, talipleriniz oldukça çoğaldı. Artık biraz zor karar verirsiniz herhalde.
Zor karar mı? Ne kararı verecekmişim ben?
Ne kararı olacak Menkıbe Hanım? Tabii ki evlilik kararı.
Evlilikmiş, <laughs> daha neler. Ay deli mi ne? <laughs> Ay üstüme iyilik sağlık. <laughs>
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El